Merhaba Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle 19.300 metre kadastro yoluna cepheli tarlanın tanıtımı için geldik. Bu tarla Gönen'e 8 kilometre mesafede olan muhteşem güney batı cepheli olan tarlamızın tanıtımı için geldik. Yola cephesi çift yola cepheli burası da. Gördüğünüz gibi içinde şu anda otlak olarak küçük baş hayvan bakıyorlar. Kadastro yoluna cephe. Karşıda gördüğünüz gibi güzel büyük çiftlikler kurulmuş. Alt tarafında mera var. Bir yan tarafında orman var. Hemen yola cephesi var. Kadastro yolu cephesi var. Burada ne yapabiliriz? Buraya muhteşem güzel bir çiftlik kurabiliriz. Küçük baş, büyük baş hepsi için müsait, uygun bir yer. Burada meyvacılık yapılabilir. Tarım arazisi olarak kullanılabilir. Yani burası Gönen'e dediğim gibi 8 kilometre mesafede deniz havası, göl havası, temiz havası olan bir yer burası. Muhteşem, gördüğünüz gibi karşıları orman, meşelik, meşe ağaçları oluyor. Şu anda yeşil yeşil ufaktan filiz patlamaya başlamış. İlkbahar ayları diyoruz. Muhteşem güzel kokusu olan, havadar temiz bir yerde olan 19.300 metre tarlamız Gönen Güçlü Emlak'tan satılıktır. Gönen Güçlü Emlak kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Yatırımda kalın. Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.